Sabahleyin onurlandırdığınız için, kahvaltımıza katıldığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Bu yeni yılımızın ülkemize, İslam alemine, insanlığa hayırlı olmasını diliyorum. Bu yeni yılın ilk halka arzı olan Meysu markamızın köklü, Türkiye'nin en vizyoner içecek markalarından birisi olan Meysu markasının isabetli olması inşallah ülkemize, Kayserimize hayırlı olacağını düşünüyoruz. Hepinize çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Arkadaşlar gerekli açıklamaları yapacaklar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sevgili başkanlarım, e, önce kendimi tanıtarak başlayayım. Osman Güldoğlu, e, Meysu A Ş Genel Müdürüyüm. E, ailenin üçüncü kuşak temsilcisiyim. E, bugün burada olmaktan dolayı çok mutlu olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Hem sevgili başkanlarıma hem bütün e, basından bütün arkadaşlarımıza katılımlarından dolayı teşekkür ediyorum. Hakikaten bizim için önemli tarihi bir gün. Ee, İnşallah beş, altı, yedi Ocak'ta talep toplamayla başlayacağız. Ee, biz bundan önce olduğu gibi bundan sonra da çalışmaya, Kayserimize, Türkiye'mize, ekonomimize e, katkı sağlamaya devam edeceğiz. Ee, biz bu yola çıkarken e, öncelikle hedefimiz finansal e, taraftan e, bir e, getiri sağlamaktan öte, öte aslında hem şirketin kurumsallaşması hem ailenin kurumsallaşması, temel hikayemiz bunun üzerine kurulu aslında. Ee, bizler bu kurumsallaşma hikayesinde önemli yollar aldık. Halka arz sürecine başladığımız günden bu yana hakikaten inanılmaz bir mesafe kat ettiğimizi hem görüyorum hem yaşıyorum. Ee, bunu bizleri yakından tanıyanlar, görenler, bilenler de çok net görüyor. Ee, şükürler olsun, ee, biz bu sürecin başlangıcından itibaren hiç e, cek çak yapmadık. Yani yapacağız, şunu, şu yatırımı yapacağız, bu yatırımı yapacağız gibi konuşmadık. Aslında bütün e, konuştuğumuz her şeyi aslında yaptık. Biz ilk izahnamemizi iki bin yirmi dört Ocak'ta vermiştik. Bazen gülümseyerek bakıyorum iki yıl öncesine.
O zaman izahnamede e, şunu söylemiştik. Biz yeni fabrika yapacağız, yeni yatırım yapacağız. E, İncesu O S B'de kapasite artışı yapacağız. E, G E S, G E S, G E S tesisini kuracağız e, diye ve bunun yanında işletme sermayesini yazmıştık. Bugün geldiğimiz noktada biz aslında bu söylediklerimizin hepsini iki yıl içerisinde yaptık, şükürler olsun. Ee, biz artık yatırımcılarımızla beraber bu hem kapasite artışını hem bu şirketin geleceğini hep beraber göğüsleyebilmek, götürebilmek, ekonomimize değer katmak için bu yola çıktık. İnşallah Rabbim utandırmaz. Ee, biz bundan önce nasıl çalıştıysak bundan sonra da aynı şekilde, aynı hızla, aynı kültürle, e, dededen gelen Türk kültürle e, çalışmaya, üretmeye devam edeceğiz. E, sizlere katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ederim. Kayseri e, bizim için çok kıymetli. Bizim bütün yatırımlarımız Kayseri'de. Kayseri'de marka olmak sadece Kayseri markası değil, Türkiye'nin markası. Hep Meysu markasını aslında bu ailenin bir markası olarak görmüyoruz. Aslında bu marka Türkiye'nin, Kayseri'nin, Türkiye'nin markası. Dolayısıyla bu halka arz yolculuğumuzda e, bu markanın bugünleri değil, aslında geleceği için bu yola çıktık. İnşallah e, biz aynı şevkle, aynı heyecanla, e, heyecanımızdan hiçbir şey kaybetmeden e, çalışmaya devam edeceğiz. E, hepinize katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. E, biraz sonra ben şirketle alakalı bir sunum da yapacağım. Daha ayrıntılı, neler yaptık, neler yapıyoruz, nereye gidiyoruz, e, nereden nereye geldik aslında. Hakikaten Meysu'nun geldiği hikaye inanılmaz bir hikaye. E, sonu da güzel olacak. Bu marka e, meyve suyunun adını veren marka. Herkesin bildiği, tanınmışlığı herkese tescil edilen bir marka. İnşallah yeni yatırımcılarımızla beraber e, en güzel yerlere doğru gideceğimize inancımız sonsuz. Hepinize katılımlarınızdan dolayı teşekkür ederim. Sağ olun.